Herkese selamlar arkadaşlar. Bursa Ikea'dayım. Kendime çiçeklik bakmaya gelmiştim. Şimdi buraya gelmişken çiçeklere de bakmak istedim. Sizlerle birlikte bakalım. Hadi gelin. Bu standta fazla bir şey yok arkadaşlar. Var da yani böyle kapalı alanda bunlar artık kendinden geçmişler. Görüyorsunuz. Şimdi yan tarafta kaktüsler var. Onlara bakalım. Kaktüsler yüz otuz liraymış. Şöyle göstereyim. Kapalı ambalaj olduğu için biraz zor gözüküyor. Şöyle üçlü var. yüz otuz lira. Bir de size birazdan saksıları göstereceğim arkadaşlar. Salon çiçekleri var. Yapay bitkiler var. Onlar da çok güzel. Onlara da bakacağız. Evet, tabii bunlar böyle kapalı alanda bozulmuşlar arkadaşlar. Bakın. Hala bakın. Burada afralar var. Şöyle kalanşalar var. Turuncu zannedersem hepsi. Şurada bir küçükleri var. Bunlar kırk beş liraymış. Evet, bir de şu bitkiden var. Bir de yine böyle kapalı ambalajlarda üçlü sukulentler var. Başka ne göstereyim size? Şöyle sulama kapları. Evet, şekil olarak hepsi çok güzel tabii. Ve fiyatlar biraz uçuk, iki yüz seksen lira. Şunlar seksen liraymış.
Şöyle dev drakana var, yedi yüz elli lira. Şurada paşa kılıçları var, onları göstereyim size. Orkideler var. yüz otuz liraymış. Şöyle sarı, lila renkleri var. Bu sarılar çok tatlı. Paşa kılıçlarına bakalım. Bunlar gayet güzel gözüküyor, sağlıklı. İki kök var. Fiyatına bakalım. Ee, iki yüz on dokuz lira. Bunlar yeni gelmiş herhalde. Şurada da orkideler varmış. İki renk var, sarı ve lila. beş yüz lira arkadaşlar. Pardon, dört yüz lira. Şurada. Şurada sarmaşıklar var. Monstera demiş şurada. beş yüz lira. Buradaki sarmaşıklar da iki yüz liraymış. Şöyle göstereyim. Şurada barış çiçekleri var. iki yüz yirmi dokuz lira. Bunlar da yüz yirmi liraymış. Terakota saksılar. Evet. Şurada da var bir şeyler, bakalım. Bunlar ne? Zamia mı? Evet. Zamiyalar var.
Alışverişlerinizi daha kolay ve keyifli yapabilmeniz için showroom katındaki sarı torbalardan ve ev aksesuarları bölümündeki alışveriş
Fiyatını göremedim. Bakalım şu tarafta galiba. Evet, üç yüz otuz lira.
keyifli alışverişler dileriz.
Evet, biraz saksılardan göstereyim size. Ben kendime çiçeklik bakmaya geldim. Bakalım nerede benim çiçekliğim. Bunlar plastik. Yok değil. iki yüz liraymış burası. Şurası yüz elli lira. Şu hasır saksılarda yüz on dokuz lira. Bir zamanlar almıştım elli liraya. Şöyle bakalım. Bu asma saksı iki yüz seksen liraymış. Çok güzel. Ha, makrome saksılıklar da var bakın. yüz seksen lira arkadaşlar. Pembe renk var. Şöyle şu şekilde. Hmm. Evet, küçük saksılara bakalım. Oo, çok ağır bir saksı bu. seksen beş lira. yüz altmış dokuz lira. Şu elli lira. Hayret, elli liraya bir şey gördüm. Evet, pahalı arkadaşlar ama ben almasam da bakmayı seviyorum arkadaşlar. Bakalım ne var ne yok. yüz liraymış burası da. Evet. Şurası yüz elli lira. üç yüz lira burası da.
iki yüz seksen lira yapay bitki. Şöyle balkon demirlerine asmaya saksı baktım ama bakın çok, şu kadarcık şey iki yüz lira. Şu uzunlar beş yüz lira. Şu yapay bitki de çok hoşuma gitti ama beş yüz liraymış. Hmm. Bunlar altılığı ile beraber yüz yirmi lira. Şu metaller de benim hoşuma gidiyor. yetmiş lira. Şu iki yüz dokuz lira. Çok güzel ama. Buranın yapay bitkileri gerçekten güzel oluyor Ikea'nın. Bakalım iki yüz doksan dokuz liraymış. Burası altmış lira diyor. Kalın bir plastik ama güzel. Bunlar seramik iki yüz lira. Şunlar da güzel duruyor ama plastiği böyle kağıt kaplama yapmışlar. iki yüz lira arkadaşlar. Çok. Şu küçükler elli iki liraymış. Şu minikler yirmi yedi lira, yirmi sekiz lira.
Bakın burada ne varmış. <laughs> Şu bile yüz altmış lira. yüz dokuz liraymış bu da. Ne güzel. Kalpli. Böyle tek satılmıyor mu acaba? Şurada minik sukulentler var. Bunlar bile üç adeti yüz yirmi liraymış. Burası seksen beş lira ama yapay oldu çok belli bunlarda. Bakın rengi gitmiş. Yeşil olmuş. Biraz uçlarında kalmış ama. Gezerken bir de böyle, e, dekorasyon tabaklar gördüm arkadaşlar. Ben de tabak boyama falan yapıyorum. İlgimi çekiyor. Biraz yakından bakmak istedim. Şöyle güzel desenleri ama biraz, e, işçiliği kaba olmuş. Bakın tam yapışmamış oraya. Şöyle yukarıda da var.
Evet. Türk motifleri güzel duruyor. Fiyatını göremedim. Şu yan tarafta var galiba. Oraya bakalım. Evet, burada yazıyor. Ne kadarmış? elli dört lira. elli dört doksan. Bir de arkadaşlar peçete dekupajı için bana desenli peçete nerede bulabilirim diye çok soruyorlar. Gelmişken onlara da baktım. Bakın burada bu desenler var. Şu birkaçı güzel. Az önce gösterdiğim çiçekli ve bu da güzel. Bunları dekupajda kullanabilirsiniz. Diğerlerini de göstereyim. Bunlar düzmüş ama bunlardan pek olmaz. Fiyatı kırk beş T L.